Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Godzilla falanı tanıtacağız. King Kong, Skar King. Hani oyun, oyuncaklarımı tanıtıyorum. E, çok beklettim ama özür dilerim. Neyse zaten biliyorsunuzdur. Adım FNAF Sever Eymen'di. Ama arkadaşlar şey oldu.
Eymen'in Oyuncak Dünyası.
Evet. Yanındaki kim soracak, kim diye soracaksanız arkadaşım var.
Sınıf arkadaşı
Evet, sınıf arkadaşım. Adımı, adımı değiştirmemin sebebini de söyleyeyim. Adımı değiştirmemin sebebi ben FNAF, FNAF videoları tek çekmedim. Hem oyuncak videoları çekeceğim. Ay. Ondan dolayı adımı Eymen'in Oyuncak Dünyası diye değiştirdik.
diye değiştirdim. Ama videoya başlamadan önce çok önemli şeyleri unutmayın.
Önce
Abone olup unutmayın.
like atmayı unutmayın. Yorumlara diğer videoda ne çek, hangi oyuncağı çekeceğimi yazabilirsiniz. O zaman videomuza başlayalım.
Benim de olmamı istiyorsanız yorumlara beni de belirtin yani.
Evet, doğru söylüyor. Gelip hemen imdadımız, imdadımıza yetişecektir.
Şiyo muydu adı? Ha. İlk karakterimiz böyle küçük seriden. Tırtıkları var. Eklemleri yok tabii ki de küçük seriden olduğu için.
Oynamıyor yani.
Kafası çıkabiliyor. Adı da Shimo. Çok tatlış mavi şeyleri var. Ay.
Bu küçük seriden dediği gibi.
Sonra Godzilla var. Böyle mavi tırtıkları var ve buradan ateş ediyor ve ağzından da alev çıkartabiliyor. Bunlar ısı korumasını sağlıyor.
Buradan ateş etmiyor. Ağzından ateş ediyor.
<laughs> Burada ısı korumasını sağlıyor.
Buralarından tek mavi böyle ışıklar geliyor ve ateş ediyor. Bunun eklemleri oynuyor ayrıca. Böyle eli falan, bacağı, kuyruğu böyle dönüyor.
Evet. Her yeri oynuyor yani.
Yani oynuyor.
Sonra buna da Godzilla'ydı herhalde.
Evet, bu da Godzilla.
Bu da fosforlu Godzilla, yani pembe Godzilla. Ağzından alev çıkıyor ve bu alev çıkabiliyor. Şöyle hemen.
Birazcık sert çıkarmadın mı?
Evet.
Neyse.
Sonra buraları fosforlu ve arka kuyruğu keskin ama orayı fosforlu yapmamışlar.
Evet, burası diğer Godzilla'yı ver hemen. Bu arada arkadan arkadan şey geliyorsa benim benim sesim böyle, arkadaşım bilmiyor bunları da.
Diğer Godzilla daha yok. Özür dileriz.
Ondan dolayı sesler geliyor. Onun için özür dilerim.
İsimlerini bilmiyorum.
Ben biliyorum ama işte bu böyle ağzı oynuyor bunu özellikle diğer.
Bunu ben gösteriyorum.
Sırada benimkine geçelim.
Bu çok güzel.
Sıradaki bu.
Bu. Adı ne?
Bunun ismini bilmiyoruz. Köpeğe benziyor, kurta benziyor. Tüyleri çok uzun, buraları kaplana benziyor. Yelekleri var burasında. Ağzı açılmış böyle. Gözleri burada. Yani bu küçük seriden hani Shimo'daki gibi. Bu da böyle. Sırada King Kong'a geçelim. King Kong da böyle. Bunun elinde böyle eldiven mi desek, kol ambalajı mı desek, ona benzer bir şey var. Buna elektrik üretip böyle vurabiliyor düşmanlarına. Bunun kafası oynuyor, ağzı oynamıyor.
Bir sürü eklemi var bunun. Mesela kolları ekstra eklemi var.
Eklemleri kolunun burası. Şurası oynuyor, burası oynuyor.
Aynı, aynı Golden Freddy gibi.
Golden Freddy.
kırk Freddy'nin adı Golden değil mi?
Yo.
Ne?
Ha, Vid Withered Freddy diğer videodaki gibi.
Withered Freddy. Evet çok güzel, her yer sallanıyor. Withered Freddy'nin de öyleydi. Getireyim mi?
Yok ya, onlara gerek yok şimdi. Arkadaşlar diğerki videoda Gülbahar yoktu.
Evet.
Çünkü
Kanalından da haberim yoktu. <laughs>
evet, kanalından haberi yoktu. Çünkü o gün tatildi ve haber vermemiştim hiç kimseye.
Ve biz bayağı asla video çekemedik. Aylar aylar oldu. Denedik denedik ama bir türlü.
Aylar olmadı ama üç hafta falan oldu demek.
Evet. Normalde video çekmiştik ama yükleyemedik bir türlü. Sonra yeni bir video çekelim dedik.
İşte bu da King Kong'da böyle. Bir de yanından böyle bir uçak geliyor.
Ama King Kong'la aynı. O yüzden
Evet ve King Kong'un eline takabiliyoruz bunu. Şöyle şöyle takıp da göstereyim. Böyle eline takıyoruz. Diğer eline de takabilirsiniz. Ben takmadım. Şimdi Scar son olarak işte Skar King'i göstereyim.
son olarak
Skar King de böyle. Elinde bu var. Bunu dişine de takabiliyoruz böyle.
bilezik de olarak takabiliyoruz. Hatta göstereyim hemen.
Bilezik.
Bilezik.
Bilezik. Bilezik kola takılan.
Evet.
Kolumuza takabiliyoruz diyor. Arkadaşım sok öyle şeylere.
<laughs> Bileziklere.
Sok etkili olduğumdan.
Ucuna bakar mısınız? <laughs> Böyle de takılabiliyor.
Böyle takılıyor. Ama normalde şuradan geçiriliyor da ben geçirmedim. Çok zor. İşte bu da böyle. Bunun ayrıca burası oynuyor, böyle arkaya dönüyor.
Evet. Bunda daha çok eklemler var ve korkunç. Baksanıza dört tane eli var bunun.
Bunun da bu da King Kong gibi ama daha zayıf. İskelete benziyor. İşte bu da böyle. Bu da yanında bu vardı.
altı dakika üç saniye.
Tamamdır.
O zaman bugünkü videomuz bu kadar.
Evet, bu kadardı. Diğer iki videomuz ejderhanı nasıl eğitirsin oyuncağı olacak.
Unutmayın.
Ama onun kutu açılımı olacak.
Ve FNAF.
Kanalımızı takip edin ki diğer videoya da girebilirsiniz. O zaman
Bir önceki videoya ve bu videoya abone olmayı ve like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Ve diğer videoyu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz kanalımda.
Adı FNAF oyuncaklarımı tanıtıyorum. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.